Gel gel. Aa, aa gideceğim şimdi. Aa gideceğim şimdi. Aa sen de gittin. Aa hep birlikte gittik. <laughs> Hepimiz uçtuk. Arkadaşlar şimdi tırla birlikteyiz. Bütün araçları tek tek deniyorum. Merhaba. <laughs> Şoför oldum ben. Avrupa bir geliyor. Bak pandaya bak. Dostum hayırlı olsun. Abi niye herkes bana dalıyor ya? Abi Eron Papi olmak ne kadar zor bir iş. Herkes size dalıyor arkadaş. Beni gören bana daldı ya. Beni videoya çektirtmiyorlar, oynatmıyorlar. Aga bir çekil ya. Adam yüzünden gidemiyorum ki. Ama tırın geldiği hale bak. Tırın gidiş şekline bakın ya. Dostum yan yan gidiyorsun dostum. Komik mi ya? Mahvettiniz beni. Çarpın çarpın çarpın. Aa patladı işte. Muradınıza erdiniz. Arkadaşlar şimdi Tesla. Hepsini tek tek denemeye çalışıyorum hızlıca. Tesla Model S elektrikli arkadaşlar. Çok sessiz. Sessizce G T R'ı kovalıyoruz. G T R'dan G T R'ın bizden haberi yok. Ve bu çarptım uçtu. Vay Tesla daha iyi çıktı. Hepsinden daha iyi çıktı harbiden. Kim uçuralım? Şuradaki adama gidelim. Kamyonete yapacağım. Çekilin bak önden çekin, özel gücüm var. Çekilin. Kamyonet uçma zamanı. Abi hiçbir şey işlemiyor ya.
Şariler fıstık.
Yeni Metal Detoks Yüksek Korumalı Krem.
Abi ben de onun oynadığı oyunu oynayacağım.
Isı ve U V karşıtı koruma.
Hayır.
Şimdi keşfet.
Ya oynayacağım.
Abi Tesla var ya muhteşem çıktı ha. Abi işte böyle oldu G T R. Dostum hızlı mı? Çok hızlı gidiyor. Zaten Tesla bayağı hızlı da. Ve ee, şurada taş var arkadaşlar. Taşı almam lazım acil. Çekil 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 çekil. Çekil ben alacağım onu. Kapıyoruz. Aa alamadım. Evet taşı tam onların olduğu yere atacağız arkadaşlar. <laughs> Boom. Abi hiçbir şey işlemiyor buna. Bu nasıl bir kamyonetin sen ya? Böyle takla atarsın. Yarım saattir dalıyorlar, hiçbir şey olmuyor adama. Aa Tesla bayağı sağlam çıktı. Yarım saattir oynuyorum bak. O kadar çarptım arabaya hiçbir şey olmadı. Hala devam ediyor. Hala ya. Helal olsun ya. Helal olsun ya. Aa tekerleği koptu işte. Arkadaşlar ilk map bitti. Adam kazandı. Ee, bu çocuk kazandı. Çocuğa bakın çok komik. <laughs> Dostum tatlı. <laughs> Tipe bak.
<laughs> Abi inanılmaz tipler var ya. Arkadaşlar bu çocuk nasıl kazandı biliyor musunuz? Hep kamyonet tank alan buydu. Hep böyle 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 kazandı bence. Böyle tank alırsanız arkadaşlar her zaman kazanırsınız. Biz normal arabayla oynuyoruz. Bizi ezdi geçti. Ama şimdi daha iyi oynayacağız, merak etmeyin. Bakın şimdi. Evet, yeni haritaya gidiyoruz. Uçak pistine. Burada diğer yarım kalan arabaları da deneyeceğiz. Hepsini deniyoruz. Videoyu buraya kadar izleyen takipçilerimiz beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Devam ediyoruz. İlkten yine Bugatti ile başlayacağız arkadaşlar. Isınma turları atalım. Bugatti'yle burada bayağı bir hızlı gidebiliriz. Aha, tam fırsatı. Vur abi. Al işte ya. Arkadaş bende nasıl şans var ya. Vuruyorum ben de uçuyorum ya. Ben de uçuyorum ya. Nasıl bir fren sistemi var bu arabanın? Vurduğu zaman durması lazım. Frenlemiyor Bugatti'yi. Aa ben seni ezdim galiba. Dostum iyi iş yaptın, aferin. <laughs> Ne yapayım sen? Karşıma bir anda çıktın. Az önceki çocuk arkadaşlar. Birinci olan çocuk. Aldı arabaya bakın. Yarım saattir buna bizi mahvediyor ya. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Ya çok fena, çok fena gaza getirecek şimdi beni. Bak şimdi çok fena gaza geldim arkadaşlar. O nerede? Şurada bak. Dostum git çarp uçur onu ya. Geliyorum, bekle bekle. Yarım saattir hepimize sataşıyor. Özel gücü de alacağım şimdi. Ne oldu? Ne oldu? Allah, özel gücü adam kap. Arkadaşlar herkes çılgın oyun, çılgın oyunda he. Kaçıyor arkadaşlar, kaçıyor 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 benden kaçıyor. Vur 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 vur. Allah. Nereye gitti o? Hemen ya kaçıcı böyle tam patlayacağı zaman kaçıyor. Oyundan çıkıyor, dealership'e giriyor. Çok uyanık çocuk, çok. Arabası kesinlikle patlatmıyor arabasını. Bak yeni geldi arkadaşlar. Arabayı değiştirip geliyor hemen. Ben de öyle yapıyorum o zaman. Abi işte biz ne yapıyoruz, o ne yapıyor. McLaren arkadaşlar. Sonra limuzine falan geçeceğiz. Sosis arabasını burada bir kere daha deneyeceğim. Tır kullanacağız. Bayağı bir korkacağız. Baba sen ne yapıyorsun? Dostum dalıyor. Bana da çarpıyorsun, haberin olsun. Dostum ben herkese dalıyorum işte. Ben sana çarpmamaya çalışıyorum ama. Bak ortalık karıştı yine. Beni kovalıyor arkamda. Geliyor bak. Bak geliyor. Şuradan bir uç sen denize var ya. Bir uçsan var ya. Bak beni de uçurmaya çalışıyor. Bak kaçıyorsun hemen. Hemen kaçıyor arkadaşlar. Hemen arabayı değiştirmeye gidiyor. Öyle birinci olmaya çalışıyor. Al. Dostum sen mi çarptın? Evet ben çarptım çünkü sen az önce bana çarpmıştın. E dostum şimdi göreceksin dostum. Bana çarpma, zaten herkes bana çarpıyor. Ya al işte ya. Arkadaşlar tırla gezeceğiz şimdi. Bloxy olan tır. Abi ben tırda çok komik görünüyorum ya. Şoför geliyor, şoför geliyor. Oo. <laughs> Dostum göreceksin. <laughs> Panda bura iş başında. Ben seni koruyacağım.